Biyoloji öğrencisi üniversiteli iki genç kız. Tez konuları şah kartal. Bunun için doğada yaşamak zorundalar. Doğa yırtıcıların yaşam alanı. Ayılar çoğu zaman ürkütücü olabiliyor. Tedbiri elden bırakmamak gerek. Çakallardan uzak durmalı.
Bir ses duydun mu?
Ama gece bazen dostlukları da beraberinde getiriyor. Bu yavru tilkide olduğu gibi.
Çok şirin.
Doğa onları bazen de sevimli yüzlerle tanıştırdı. Ağaç ve yer sincapları bunlardan bazıları. Ağaç kakanlar da. Diğer yandan hırçın davranışlarıyla kuzgunlar ve leşçi akbabalar. Muhteşem görünüşleriyle kaya kartallarını unutmamak gerek. Hepsi de doğada yerini almış.
Ben Ayça.
Ben Merve. Başaracağız.
Evet, başaracağız.
Başlarına geleceklerden bir haber olan iki biyolog, tez konuları için Sündiken Dağları'nın derinliklerine doğru yola koyuldular. Babalarından aldıkları araba ve karavanla birlikte. Sündiken Dağları Eskişehir sınırlarında. Karaçam, sedir, sarıçam ve ardıç ağaçlarıyla kaplı ormanda ilerliyorlar. Amaçları uygun bir kamp alanı bulmak. Buraya gelmeden önce yaptıkları araştırma sonucu ormanda ayı, tilki, kurt, çakal gibi yırtıcıların yaşadığı yönünde. Biraz ürkütücü. Biyologların orman yaşamı devam ediyor. Üçüncü ayı geride bıraktılar. Bugün hava güzel ve hareketli bir gün. Bir numara durdurulamıyor. Kanat egzersizine başlamak için hafif de olsa rüzgarın esmesi yeterli. Onun sıkı takipçisi iki numarada büyük kardeşiyle yarışıyor.
Yumurtadan en son çıkan üç numara keyifsiz duruşunu sürdürüyor. Onda sanki yolunda gitmeyen bir şey var. Biyologların bugün ziyaretçisi var. Bu Ayça'nın küçük kardeşi Arda. Evden uzak olan biyologların merak edilmesi normal. Kampta değişik bir canlı gören yavrular huzursuz. Bunun üstüne Arda'nın yavruları yakından görmek istemesi, hatta sevmeye çalışması da eklenince yavrular çığırından çıkıyor. Onun için en iyi şey oradan uzaklaşmak. Tepkileri çok sert ve ilk defa yavruların saldırganlaştığı görülüyor. Arda oradan ayrıldı ama yuvada tepki hala dinmiyor. Kamp yaşamının ihtiyaçları bitmek bilmiyor. Karavanın su deposu boşalmış. Merve bu sorunu çözme gayretinde. Su epeyce uzakta. Bidonla taşımaktan başka yolu yok. Gelen sular başka bir bidonda toparlanacak, oradan da bir motor aracılığıyla karavan deposuna aktarılacak. Alışkın olmadıkları yaşam tarzı onları strese soktu. Merve biraz sinirli. Sebebi Ayça'nın iş bölümü yapmaması ve ipler kopuyor.
İyi mi böyle ya?
Ayça da gergin.
Bana mı dedin?
Hani diyorum bir şeyin ucundan tutsaydın, birazcık yardım etseydin işimiz daha kolay olurdu. Akşam daha çabuk biterdi.
İki su taşıdın diye belin mi ağrıdı?
Evet.
Ne alaka ya? Senin taşıdığın suyla ben burada çamaşır bulaşıkları yıkıyorum.
İşte ben getirmesem yıkayamayacaksın zaten, sorun orada.
E sonuç olarak getiriyorsun ki yıkıyorum ama. Olmasa sonuçta ne yapacaktık burada? Ne yiyip içecektik?
İşte en azından oturmaktan iyidir diye düşünüyorum.
E senin kıyafetlerini de yıkıyorum sonuç olarak. Sadece kendiminkileri yıkamıyorum.
E kendikileri yıkasaydın bir de.
E yardım isteseydin gelirdim ben de seninle. Kendi başına buyruk gidiyorsun, orada alıyorsun şişeleri doldurup geliyorsun.
E ne yapayım, boş mu kalsın şişeler? Ondan sonra çamaşır bulaşık yıkamaya su yok.
E tamam çağırmadın o zaman söylenme ardından da. Allah Allah ya.
Tartışma bitiyor ama herkes sinir küpü. Her an patlamaya hazır.
Hayır, çamaşır bulaşık yıkadım dediğimde iki tane tabak, üç tane tişört. Alt tarafı. Hani illa söyleyeceksek yaptığımız işleri o zaman ben de anlatayım sabahtan beri neler yaptığımı yani.
Bulaşık çamaşır yıkayınca iş oluyor demek ki.
Gerginlikle biten günün sabahı Ayça biraz pişman olmuş gibi.
Merve ya. Dün haksız yere çıkıştım sana, kusura bakma, gerçekten özür dilerim, sen haklıydın.
Önemli değil Ayça, bak keyfine.
Ama Merve hala sinirini üzerinden atabilmiş değil. Onun biraz yalnız kalmaya ihtiyacı var. Bu gerginlik elbette uzun sürmeyecek. Ertesi gün ilişkiler olağan seyrine dönüyor. Yuvada gerginlik en üst seviyede. Biyologlar yavruların artık yuvayı terk etmelerini istiyor. Bunu teşvik için yuva önüne dikilen ağaca taze et kondu ve yavrular aç. Yuvanın en ucunda iki numara bekleyişi sürüyor. İki numaranın hala cesareti yok. Saatler sonra iki numara gidiyor, yerini bir numaraya bırakıyor. Bir sürpriz olabilir mi? Evet, sürpriz gerçekleşiyor. Artık ödül onun. Dikilen tünek başarıya ulaştı. Bir numara artık yuvadan ayrıldı ve bu son olmayacak. Bu onlar için bir dönüm noktası. Biyologlar mutlu. O artık özgüven sahibi. Şimdiden doğaya meydan okuyan bir duruşu var. Kardeşleri ona gıptayla bakıyor. Yuvaya dönüş yapıyor. Ama ilerleyen zamanda geri dönüp tutunma becerisini geliştirmeye çalışacak. Tek yavrulu yuvada da sıra dışı şeyler oluyor.
Yavru yuvada tek acıkmış galiba.
Yavru sık sık yalnız bırakılıyor. Bir gelengiyi parçalama uğraşında. Ama başarılı olması uzak ihtimal. Uzun zamandır aç bırakıldığı kesin.
Yavrunun gelengiyle savaşı devam ediyor. Bu alışılagelmiş bir ebeveyn davranışı. Yavaş yavaş av parçalamayı öğrenmeli. Bunun yolu da onu aç bırakmaktan geçiyor. Yavruların hayata hazırlanmasında kartalların en iyi yöntemi bu.
Etrafta hiç anne baba gözükmüyor.
Bakayım.
Bak.
Evet, tek kalmış.
Ne zamandan beri öyle ki?
Epey acıkmış gibi.
Uzun bir bekleyişin ardından anne geliyor ama yavru biraz sabretmeli. Bir süre sonra yemek başlayacak. Doğada bütün canlılar sorumluluklarını bilerek yaşıyor. Anneler yavrularına belirli dönemlerde açlığın ne demek olduğunu hatırlatıyor. Aç kalan yavru alternatif üretmek zorunda. Anlaşıldığı kadarıyla anne ağaç kakan yavrusuna şimdilik ders verme niyetinde değil. Büyümesini biraz daha bekleyecek gibi görünüyor. İki numara merakla onları izliyor. Diğer yandan yuvada bekleyiş sürüyor. Üç numara durağan. İki numara enerji dolu ve yerinde duramıyor. Büyük kardeşi yuvadan ayrıldı. O bunu kabullenebilmiş değil. Bir an önce onun yaptığı gibi yuvadan ayrılmalı. Saatler sonra. Yuvadan ayrılmaya yoğunlaştı gibi. En küçük kardeş ona bakıyor. Ve iki numara yuvadan ayrılıyor. Ama bizi şaşırttı. Tüneye değil yere atlıyor. Üç numara tepkisiz. Artık pençeler ilk defa toprakla tanışıyor. Üç numara da yerde, tabii ki biyologların müdahalesiyle. Bir ve iki numara özgürlüğün tadını çıkartıyor. Yuvanın dışında bir dünya olduğunun farkına vardılar. Avlanma provalarına bile başladılar.
Üç numara yine durağan, sadece temizlik yapma derdinde. Bir önceki gün yavruların özgürce dolaşmaları biyologların çok hoşuna gitmiş olacak ki bugün de aynı beklenti içerisindeler.
Yavruları hareketlendirelim mi biraz?
Ne yapmayı düşünüyorsun?
İzle.
Merve üç yavruyu da yuvadan alıp çimenlere bırakıyor. Aslında yavruların yemek saati. Merve yemek tabağıyla uzak bir noktaya konuşlanıyor. Herkes kendi halinde. bir ve iki numara çok hareketli. Merve ıslık çalarak onlarla iletişim kurmaya çalışıyor. İki yavrunun tepkisi olumlu. bir ve iki numara atılan yiyeceklere saldırırken üç numara biraz uzakta. üç numara hala kararsız. Açlık onu da yiyeceğe çekiyor. Ama atılan yiyeceklere koşmaya çalışan üç numara yere yığılıp kalıyor.
Merve.
Uzun zamandır akıllarına getirmek istemedikleri şey oluyor. üç numaranın kanatlarında bir sorun var. Yıkılan sadece üç numara değil. Biyologların da yıkıldığı an bu an. Herkes derin bir üzüntü içinde. İlk işleri acilen danışmanı, onun önerisiyle de resmi kurumları aramak. Durumun önemi ve aciliyeti uzun uzun anlatılıyor. Bölge en ince ayrıntılarına kadar tarif ediliyor. Burası koskoca ormanda bir nokta. Kamp alanını bulmaları biraz zor olacak. Ertesi gün. Biyologlar beklemede. Uzun bir aradan sonra beklenen araç görünüyor. Bu Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan bir ekip. Araç kamp alanına giriş yapıyor. Üç numara sesini yükseltiyor, sanki götürüleceğini anladı. Biyologlar hala olayın şokunda.
Üç numara götürülüyor ve çaresizlik anı. Saatler geçti ama onlar olayın şokunu üzerlerinden atabilmiş değil.
Gitti ya yavru.
Ne yapıyor acaba şimdi?
Biyologlar üzgün ve yıkılmış durumda. Bu olay onları fazlasıyla yıprattı. Beklentileri üç numaranın tedavi olup geri dönmesi yönünde. üç numara gitti ama geride kalan yavrular için hayat devam ediyor. Bir an önce eğitime başlamalılar. Sadece yerde değil, ağaçlara tutunma kabiliyetleri biraz daha geliştirilmeli. Yükseklerde durmak biraz korkutucu. Bunu yenmeleri lazım. Sıranın kendisine geleceğini anlayan bir numara oldukça tedirgin. İlerleyen zamanda bunun da üstesinden gelecek. Özgüvenlerine kavuşacaklar. Yavrular artık sık sık yuvadan çıkıp dikilen geçici tünekleri kullanıyor. İstedikleri anda tekrar yuvaya dönüyorlar. Gördükleri kadarıyla emekleri boşa gitmedi. Biyologlar onları gıptayla izliyor. Görkemli görünüşleriyle adeta göklerde süzülmek için sabırsızlanıyorlar. Gelecekleri umut dolu. Doğa onları bekliyor.